Kardeş, bağnaz kardeşlerimiz bazen yazıyorlar da, bütün dünyada hanımlar dekolteler. Yani hanımlar yüzde seksen dekoltedir. En az yüzde sekseni. Kur'an'da olmayan bir hükümden dolayı bu insanlar dinsizliğe sürüklüyorsunuz. Oranı kapat, buranı kapat, oranı kapat, buranı kapat. Ve cinsel böyle e, bir obje gibi görüyor kadını. Yani e, böyle hani erkeği mutlaka bir anda hareketlendiren, işte tahrik eden, suça iten. Ya kardeşim eğer tahrik edecekse erkek de kadını tahrik eder.
Evet inşallah.
Yani onu hiç hiç bahsetmiyorlar. Kadının şehveti daha kuvvetlidir erkekten. Ve erkekten çok şiddetli etkilenir. İstese, niyet etse. Yani sırf baksa boyuna bosuna etkilenir kadın. Hayal etse de etkilenir. Birçok kadın da hayal ederler. Bilinir bu. E peki sen bunu mahsurlu görmüyorsun. Kafayı kadına takmışsın. Çok yanlış bir şey bu. Olmayan bir şeyi dine e, ilave etmeye kalkarsan bu olmaz.
İnşallah.
Hazreti Fatıma bunu demişti. Ya kardeşim Hazreti Fatma'nın yanında mıydın sen? Kur'an'dan niye bana söylemiyorsun? Kur'an'dan söyleyemiyorsun. Habire şuradan duyduk, burada duyduk. Bunlar doğru değil. Yalan söylüyor. Doğrusunu Kur'an'dan öğreniriz. Bu kadınların kapalılığı konusu yüzünden İslam'ı yeryüzünden adeta sildiler ya. Mısır'ı mahvettiler bak. Kan gövdeyi götürüyor. Sırf bu kapanma konusu yüzünden bu. Kadın karşıtlığı. Mısır'daki belanın tek nedeni kadın karşıtlığıdır. Kadınları adam yerine koymamak. Ve Allah bir bela çökertti Mısır'ın üstüne. Suriye'nin bu hale gelmesinin tek nedeni kadınlara değer verme, verilmemesidir. Ve sel gibi bela akıyor şu an. Bu büyük bir dert. Bunu görmüyorlar.